Erzurum'un Horasan ilçesinde seyir halindeki araç alev alev yandı. Araç yangını korku dolu anlara neden oldu.
Seyir halindeyken alev aldı, söndürmek için yoğun çaba harcansa da araç kullanılamaz hale geldi. Erzurum'un Horasan ilçesinde Yörük Atlı Köy yolunda meydana gelen araç yangını korkuttu. Osman Tatlı'nın kullandığı otomobil seyir halindeyken aniden alev aldı. Aracın elektrik aksamasındaki bir arızadan kaynaklandığı düşünülen yangında sürücünün dikkati faciayı önledi. Dumanı fark eden sürücü aracı yol kenarına çekip Horasan İtfaiye Müdürlüğü'ne haber verdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale etti ancak bölgede etkili olan yoğun tipi ve olumsuz hava şartları söndürme çalışmalarını oldukça zorlaştırdı. Tüm çabalara rağmen araç tamamen yanarak kullanılamaz hale geldi. Olayda herhangi bir can kaybı ya da yaralanma yaşanmadı.